Ya vallahi bile kafamı allak bullak ediyorsunuz dostlar ya. Vallahi bir gün bayılacağım şurada ya. <laughs> Neyse, şimdi Şerife ablacığımla Mehmet abimin bir hayali vardı. Yıllarca piknik yapamamışlar onlar. Şerife ablamın takıntısından dolayı, işte bu temizlik hastalığından dolayı. Biz dün bir güzel akşam güneş de vardı. Şimdi İstanbul bayağı bir kötü hava ama Allah'tan dün o pikniği yaptırmışız size. Çok tatlı anlar yaşandı. Efendim piknik görüntülerini izleyelim. Daha sonra çok önemli şeyler olacak.
Bu hastalık başladı başlayalı içinizde kalan neler oldu?
Valla pikniğe gidip şöyle bir rahatça piknik yapamadık.
Gezmeyi de severim, pikniği de, eğlenceyi de severim ama gidemiyoruz.
Bugün sizin için bir piknik yapsak.
Olur, çok iyi olur.
Oo, çok iyi olur. Vallahi o sürpriz olur.
Çok iyi düşünmüşsünüz.
Masada mı oturmak istersiniz, çimenlikte mi?
Ben çimende oturmayı severim.
Masada oturalım. Şurada otursak daha rahat olur. Eve gidince bir sürü iş çıkacak şimdi.
Çimin üzerinde oturalım.
Şimdi birazcık zorlanıyorum ama ne yapayım?
Vallahi gel bir oturalım ya. Bu vallahi çok sevindim işte buna.
Oturdunuz, çimlerin üzerindesiniz.
İçin, ama biraz tedirginim ama oturdum.
Mutlu oldunuz mu?
Evet. Eşim mutlu olunca ben de mutlu oluyorum.
Mehmet Bey nasıl gidiyor?
Vallahi çok iyi. Aman hanım her zaman böyle yaparsan daha mutlu olurum. Her zaman böyle olalım. Seni seviyorum aşkım.
Ben de seni seviyorum aşkım.
Sağ ol, teşekkür ederim hayatım.
Şerife Hanım, piknik içinizde kalan bir şeydi.
Efendim?
Peki piknikte ne yapmak içinizde kaldı?
Böyle yere, çimlere oturmak, çimde yürümek.
Yapamadınız mı?
Hiç yapamadım.
Onu da birlikte yapalım.
İsterim çünkü iyileşmek istiyorum. İlk adımı atalım inşallah.
Hadi buyurun kalkın, eşiniz de elinizden tutsun. Karı koca ilk adımınızı atın.
Bak burada güzel şeyler var, papatyalar falan var ama sen onlardan da güzelsin hayatım.
Teşekkür ederim.
Senin için toplayayım geleyim mi? Gördün mü?
Teşekkür ederim.
Her zaman böyle ol, ben her zaman yaparım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Liseli aşıklar gibiydiniz vallahi Mehmet abi.
Ya işte.
Ha? Senin pek bir hoşuna gitti. En çok senin hayalinmiş daha doğrusu.
Tabii canım. Tabii benim hayalim.
Şu piknik.
Ben gezmeyi severim.
Hı hı.
Eğlenceyi severim ama eşime ayak uyduramadım. Yani biz her şeyi yaşadık zamanında ama tabii zaman geçtikçe, yaşta çocuklar da büyüyünce bunlar yaşayamaz olduk.
Evet.
Yani şimdi istiyor.
Bir de yani bu sıkıntı daha da böyle artınca hiçbir şey yapamaz olmuş.
Tabii. Ben eşime verdiğim değeri hiçbir şeye de vermedim. Ben emekli oldum. İlk paramla eşime ev aldım. Niye dışarıda kalmasın bana bir şey olursa diye. Tapuyu onun üzerine yaptım ben.
Ha iyi, aferin Mehmet abi.
Tabii.
Bravo.
Yani ben bana bir şey olursa dışarıda kalmasın diye.
Hı hı.
Çünkü babasından çektiklerini gördüğüm için, babasının annesine yaptığı şeyleri gördüğüm için ben onun da başına gelmesin diye yaptım.
Hı hı. Şu evde de o bağırtıların olmasaymış melek gibi adam ilan edecektim seni burada ama ha?
Ama işte o anda kendime hakim olamıyorum. Sinirimden hakim olamıyorum. Yapılanlar tamam o da bana karşılık vermiyor. Verse belki ben basabilir, bastırabilir beni.
Ya işte ne yapsın Şerife abla da kurban olurum ya. Sana acayip sarılasım var Şerife abla ya.
Sarılalım inşallah.
<laughs> Ne zaman? <laughs> Sarılabilir miyiz?
<laughs> Geliyor mu? Sarılırım.
Aa, ciddi misin?
Evet. Ciddi.
Şerife abla? Canım benim ya.
Canım.
Ay can can.
Kızım da sana sarılmanı çok istemişti.
<laughs> Kız nasıl sarıldın bana öyle? <laughs> Ne oluyor ya? Güzel. <laughs> Bir şey o hissetmedin değil mi yani öyle hani?
İnşallah. Yok yok yok.
Şimdi gidip tabii bunlar atılacak mı?
Yok yok.
Atma. Bir de şöyle arkadan sarılayım.
Atmayacağım.
Benim çok sevdiğim şey o.
Sarıl.
Oy canım benim. Hep mutlu ol Şerife abla.
İnşallah.
Sen dün piknik yaparken mutlu oldun mu?
Oldum. Biraz tedirgin oldum ama eşim için.
Ayağınla böyle... Ha, oldun değil mi?
Evet.
Çünkü o böyle çıbla şey ayaklarla çimlere basarken falan
Evet.
Daha çıplak ayak olsun.
Evet.
sana bir gelmişlerdir ama.
Ama işte ne yapacağız?
<laughs> Böyle böyle aşılacak işte.
İnşallah yeneceğiz. Evet, inşallah, inşallah.
Değil mi?
Evet.
Canımsın.
Yaşlanıyorum da zor.
Çiçek kaç yıl sonra çiçekle gelmiş oldu yani toplam?
10-15 yıl önce yapıyordu yani.
10-15 yıl sonra ilk defa o çiçekler toplandı.
Evet. Evet. Evet.
Sana güzel sözler söyledi hem de milyonların önünde.
Evet.
Eltiler de gördü.
Evet.
<laughs> Eltiler de gördü, izledi. <laughs> Çünkü hep onların yanında bağırıyormuşsun ya Mehmet abi.
Yani vallahi beni şizofreni ilan ettiniz gibime geldi ama
Ya ne şizofreni Mehmet abi, ağzımızdan öyle bir
Yok yok.
ben hiçbir şeyi
şey mi çıktı ya?
Yok.
inan bak hiçbir şeyi şimdiden esirgemedim. Çok
Mehmet abi biz sana zaten iyi adamsın, hoş adamsın diyor dedik. Yumuk gözlü dedik, benim oradaki insanlara benziyorsun dedim, memleketimin insanına güzel adamsın dedim. Bir tek şu bağırtın çağırtın olmasa da şu kadın üzülmese dedik. Ne dedik? Başka bir şey demedik ki.
karşılık vermese ben yani karşılık verirse belki beni bastırabilirdi. Ben de o susup gidince ben gelip feveran yapıyorum.
Bilseydim verirdim.
O susuyor. Susmasa, bana cevap verse belki ben geri duracağım. O da her şeyde sustu. Susunca ben fazlalaştırdım bu sefer.
Evet, aynen öyle. Eli maşalı olması gerekiyor Şerife abla.
Evet.
Sana bir bağırdığımı sen oradan terlik fırlatacaksın adama.
Ya o kadar da değil de.
<laughs> Vallahi bana bağırırsa ben adama, niye şimdi evde kaldığımı daha iyi anlıyorsunuzdur herhalde.
<laughs> Ama
Adam bana bir bağırsın, ona böyle terliği atıveririm vallahi. Sen kime bağırıyorsun derim.
o biraz şeydi ama tabii cevap verse
Şerife abla bundan sonra cevap veriyorsun.
Evet.
Ha?
yani bir bana değil, hiçbir kimseye vermiyor.
Tamam. Şerife ablanın içinden bir canavar <laughs> çıkartıyormuşuz bu programdan sonra.
<laughs>
Vallahi öyle sesini yükseltirsen işte kadınlarımız susmasın diye boşuna demiyoruz yani. Bak sen kendi ağzına söyledin.
Tamam, susmasınlar ama yani biraz da hani kendisi ilk zamandan beri kim ne derse içine atıyor, kapanıp gidiyor.
Ne yapsın? Yapısı öyle onun be Şerife
Yapsa
Yap yani
abla.
öyle ama ben ona her zaman diyorum ya, kim ne yapıyorsa sen onu söyle, karşılığını ver.
yapacak.
Ben yaptığım an bana da ver diyor.
Evet doğru. Doğru öyle yapmak.
Ama içine atıyor, atıyor, ondan sonra silmeye.
Heh.
Çoğunlukla dirsekten bir lavabada 10 sefer dirseğinden aşağı yıkadı olur.
O söyleyemediklerini temizlik yaparak o hırsını almaya çalışıyor Mehmet abi, anladın mı?
Tezgahı 10 sefer sildiği oldu.
Sana söyleyemiyor, başkasına söyleyemiyor ya. O hırsını işte ne bileyim yerleri silerek atmaya çalışıyor. Yani temizliğe vuruyor kendisini. O da işte psikolojinin bir boyutu.
Ya ama ben de şüpheleniyorum. Mesela mutfakta ola ki ben dışarı balkona çıkasım geldi.
Ha.
Bana ben buradayken niye geliyorsun? Sen şey yapıyorsun diyor. O anda ben de kızmak mecburiyetinde sinirleniveriyorum.
Sen de gördün sessiz kadını, vurun şeye, ha?
Yani iş yapıyorken görmesin, sinirlenmesin diye onun için gelmesini istemiyorum.
Buldun sessiz sakin kadını.
Hani rahat yapayım, görmesin diye.
Ya seni yiyeceğim Şerife abla.
Onun için.
Canımın içi ya.
Yani huzursuzluk çıkmasın. Ben masayı hazırlayayım, ondan sonra gel.
Hep idare etmiş kadıncağız Şerife ablam.
Evet.
Hep susmuş yani. Şimdi Şerife ablamın ultimatomlar gelecek şimdi. Dan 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 dan. Şerife ablanın senden bir takım istekleri var. Sen de bunu ilk defa izleyeceksin Mehmet abi. Tamam mı? Gel ayağa kalk Mehmet abi. Gel beraber izleyelim çünkü ben de... Ha, gel gel. <laughs> Gel bakalım Mehmet Bey. <laughs> Gel, gitme oraya gitme. Tamam mı? Kocaman bu ekrandan izlemeni istiyorum. Böyle yakından gör. Yakından dinle istiyorum. Verelim mi? Verin arkadaşlar.
Mesela bu kendini eşim bağırarak tatmin ediyor. Ailemle olan sorunları bağırıyor. Senin ailen şöyledir böyledir işte. Temizlik yaptığımı bağırıyor. Faturalar yüksek geldi ona bağırıyor. Komşularınkine bakıyor aşağıda. Onlara işte 50 lira gelmiş farz edersin. Bana 70-20 lira senin niye su geliyor? Onlar da aynı iki kişi falan. Komşulara kadar gidiyor. Yani istemiyorum kimsenin aile sırrımızı öğrenmesi.
Bağırmasın. İlk isteği Şerife ablanın.
Bundan sonra ben de elimden geldiği kadar susmaya çalışacağım. Yani karşılık bağıraraktan vermem ama yine
En çok evde neye bağırıyorsun?
vallahi en çok biraz maddi yönden sıkıntı olduğu an fazla üzerine biniyorum.
Yani fatura, su faturası, deterjan masrafı çok olunca mı bağırıyorsun?
Tabii canım. Maaştan bir şey kalmayınca ben bu sefer sinirleniyorum.
En çok öyle şeylere mi bağırıyor Şerife abla?
Evet.
Başka peki?
Yani içinde ne yaşadığını bilmiyorum. Bağırıyor ama başka bir şeye bağırmaz.
Bir günde kaç kere sana bağırıyor?
Vallahi bilemem. Olaylara göre değişiyor her gün günlük.
Mesela çay niye açık diye bağırıyor mu?
Yo yo onlara hiç şey yapmam ama
Yok yok onlara yemeğe falan bağırmaz.
Ha.
Ne önüne koyarsam yer Allah için.
Ama en çok yani maddi olarak gelen faturalar yani fazla gelince bağırıyor.
Evet, evet. Evet.
Öyle mi? Bir de ama eltilerinin yanında da bağırmış ya, onda niye bağırmıştı mesela?
Vallahi çay may isterken mesela kibar olarak istemiyor. Getir, getir diye böyle emreder gibi istiyor.
Eltilerin yanında sana bana çay getir mi diyor?
Evet.
Niye öyle kaba kaba konuşuyorsun?
Onlar zoruma gidiyor.
o da artık <laughs>
Ha?
Eltim olsun, başkası olsun fark etmez yani.
Hanım bana bir çay getirir misin dersin yahu Mehmet abi.
İşte evet.
Ha?
o kadar da pek diyemiyorum.
Bu saatten sonra olmaz mı?
Niye? Bir dakika, bir saniye.
Bundan sonra belki olabilir ama
Niye yahu getirir misin de niye bunu söyleyemiyorsun? Millete böyle hava civa mı satıyorsun Mehmet abi?
vallahi hava yo öyle değil de mizacım o benim, yetişme
Eltilerin yanında şöyle böyle. Ya? Evde de mi öyle çay getir diye bağır?
Evet, mizacı öyle biraz.
anım öyle. Yani bir tek hanıma karşılık değil, dışarıda da
Mesela şu an oturma odasındayız ve çay istiyorsun. Nasıl istiyorsun normalde?
hanım çay getir diye bağırırım.
Öyle mi bağırıyor?
Evet.
Mesela bağır bir.
<laughs> Hanım, Şerife Hanım çay getir bana derim. Resmen derim ya, bağırarak da.
Nasıl demesini istersin Şerife ablam?
Hayatım getirir misin çay?
Seni yerim <laughs> Şerife abla.
İstiyorum.
<laughs> Mehmet abi de sınıfı derse kaldırmış öğrenci gibi oldu.
Hayır, kahvede çay söyler gibi olur mu ya?
Vallahi.
<laughs> Mehmet abi otur otur. Otur ama gözün yine şu şeyde ledde olsun yani.